Azıcık sokulsana. Daha çok erken, uyumayalım bence. Sen konuşmadan söyleyeyim. Sakın başım ağrıyor deme çünkü imkansız.
Neden imkansızmış? Nereden biliyorsun başımın ağrımayacağını?
Az önce içtiğin suya çaktırmadan iki tane ağrı kesici koydum. Bu gece hiçbir bahane kalmadı. <laughs> Benimsin. Nasıl? Çok kurnazım. Çok zekiyim değil mi?
Tabii tabii, ne demezsin.
Işığı kapatıp geliyorum.
Yo, ışığı kapatmana gerek yok.
Oo, göz göze fantazi ha. Çok iyi.
Yaklaşsana azıcık.
Öpeceğim mi zeka küpü kocanı?
Lan gerizekalı. Beni ana düşürüp kötü emellerine alet ettiğin kadın mıyım? Neden suyumu kapatıyorsun? Karınım lan senin karınım. Dangalağın önünde bayrak taşıyanı. Bir de filmlerdeki kötü adamlar gibi no diye niye gülüyorsun?
Ben arkadaşlarla misket oynamaya gideceğim. Sonra gelirim. Minnoş, dövdüler beni. Yüzümü hissetmiyorum.
Kutlama, beyninde iki tane hücre var. Onlar da bir tokatta yer değiştirdi. Çocukluğuna döndün. Plan kurmak senin neyine?
Gel misket oynayalım. İlk ben vuracağım ama mızıkçılık yapma, tamam mı?
Ha, buldum zekana denk arkadaşı. Sabaha kadar oyna kediyle.